Tan tan tan, tun tun tun, tan tun tan tun tantunispor'la yepyeni bir Ana Lig heyecanın analig serüvenine hepiniz hoş geldiniz. Tam on, yirmi, otuz, kırk, elli, dokuzuncu bölüm hemşerim. Buradan Tekirdağ. Tekirdağ'dan bizleri izleyenlere, tantunispor fanlarına, hayranlarına ve sevenlerimize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Ana lige kaldığımız yerden devam ediyoruz. O kadar uzun zaman oldu ki yani ne yaptığımızı gram hatırlamıyorum. Hemen zamanı ileri al diyelim ve sonraki maça git diyelim. Bir transfer ihtiyacımız var. Bize bir forvet daha gerekiyor. Çünkü sevgili Haaland biliyorsunuz şu anda yedek olarak normalde almıştık biz Haaland'ımızı, sarı civcivimizi, ama bizim forvetimiz yokmuş. Bize forvet gerekiyor. Yani Ansu Fati'yi koyuyorduk ama o sol açıkla olmaz o iş. O yüzden Tomane'nin yanına güzel bir forvet, genç olsun, gelişim aşamasında olsun ve uygun olsun. Yazabilirsiniz yorumları bu arada, süper bir beğeni bekliyorum. Hadi bakalım başlıyoruz. Hemen şuradan stadyum diyelim. Gece maçı olsun, yaz güzel olsun ve formalar gayet iyi ve başlama vuruşu diyoruz. Tantunispor'umuza yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Eğer orada gol atacak olursak her zaman olduğu gibi salla kafayı, gol müziğimiz var. Hazır mı kafalar? Salla, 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 salla kafayı, salla. Ve eğer olur da gol yiyecek olursak ki hiç ama hiç istemiyoruz. Neyimiz yanımızda? Amanın da Hicaz. Haberi Hicaz makamı yapıyorum. İşte oyuncular hazırlar. Galibiyet yemini içiyorlar. Ee, bakalım tantunispor ya çok uzun <laughs> zaman oldu oynamayalı. Çünkü bir yandan FIFA oynuyorum, FIFA yirmi iki, yine bir yandan efootball, o iğrenç e-futbola bakıyorum ediyorum ama çok oynamıyorum tabii ki. O yüzden biraz şamşırırsam artık kusura bakmayın. Sevgili öğrencilerim ama hallederler. Hakimi, Hakimi, Hak Aa, FIFA oynuyorum. Resmen şu anda FIFA ile bol roll yaptım orada. <laughs> Kafa gidik dur. Kafa gidik. Gedson. Ronaldinho. Ronaldinho! Ay! Kamera açısı mı kötü? Ellemedim ki bir şey. Her zamanki açı. Bakın nasıl gol atılır. Dikkatle izler miyiz?
Ay! <laughs> Bir an dedim ki, bir an dedim ki ulan Ronaldinho, çok heyecanlandım be. Çok heyecanlandım gençler. Az daha da gol oluyordu. Ama gol gelmiyor. Ndidi'den hadi be, sarı civcivden gol bekliyoruz. Tamam, konsantreyim şu anda. Tah verdi pasını Carlos. Tamam be, ben abi kimmiş verdi şimdi Gedson, Gedson verdi pasını Ronaldinho, o da verdi pasını. Haaland! Gol! Sarı civciv! Tan tan tan, tun tun tun, tan tun. <laughs> Ay, tipimi gördünüz. Haaland sarı civciv. Bir daha söyle. Bir daha söyle. Bir oldu. Bizim oldu. Nice. Daha Haaland'a geldiği anda gol dedim yani. Net. Tamam. Hazır mı kafalar? Sevgili sarı civciv için salla, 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 salla kafayı salla. İşte bu. Haaland adamsın. Haaland adamsın. Ya iki şeyi yapacağım, bana hatırlatın. Bir, bizim kırmızı formanın rengini değiştirmem lazım ayarlardan radar için ve hakem için. İkincisi de Haaland'a bir tane gol sevinci eklemem lazım. Kimmişe kimmişten Carlos'a, Carlos Haaland'ı gördü. Direkt Haaland'ı gördü. Haaland baktı etrafına. Haaland verdi Gedson. Gedson şimdi baktı. Gedson çevirdi. Verdi Ndidi. Ndidi'nin pası şimdi Tomane. Tomane'nin pası şimdi Ronaldinho. Geliyor mu? Geliyor Ronaldinho. Çeviriyor.
I am the king and will not be.
Gedson! Örümcek ağlarını temizliyordu ya. Nasıl kurtardın? Hayo eldivenlerine. Puy. Lamba gibi goldü lamba. Ay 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 ay. Eder Militao. Indira Gandhi yapıyor Ronaldinho. Ronaldinho'dan bir tık memnun değilim. Dondurmam kalede başarılı. Yani Ronaldinho'dan bir tık memnun değilim. Ya bir şey söyleyeyim mi bak? Tekrar söylüyorum. Geçen yayında da herhalde söyledim. Şu eFootball yirmi ikiyi kaldırın sevgili Konami piyasadan. Şu bizim E bir şey PES yirmi birimize yapın bir güncelleme, bitsin gitsin ya. Vallahi kızmayacağız. Parası neyse verelim. Ama öyle yapın ya. Güncelleyin böyle, bunu biz oynayalım işte. O eFootball olmadı o iş. O iş olmadı o iş. O iş yanlış. O yamayla falan düzelmez o. Hadi Roberto. Verdi pasını kimmiş? Kimmiş? Bu adam kimmiş? Carlos'a verdi. Carlos gördüm. Tomane'mi gördüm. Tomane'nin pası Gedson. Gedson'un pası eyvah. Kimmiş? İndir onu. Eyvah eyvah. Koş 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 koş. Tah. Ver şimdi tekrar kimmiş? Kimmiş? Kimmiş verdi Ronaldinho verdi. Şimdi hemen Gedson Ronaldinho. Ronaldinho! Kötüsün. Niye solunla vuruyorsun ki ayrıcana?
Vay arkadaş. Dakikalar kırk bir. bir sıfır öndeyiz ama Ronaldinho'dan bir memnun değilim ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Ronaldinho bu kadar laftan sonra bir tane gol atman lazım. Haaland. Öküzüm benim ya. Deneme bir iki üç. <laughs> Hiç beklemiyordum. Taca gitti. Ulan gerizekalı, nereye atıyorsun? Aya benzer yüreğim. Roberto Carlos indiriyor. Gedson. Bellingham Gedson'u yedi yedi ham yaptı. Eder Militao, Ronaldinho şimdi verdi pasını. Tomane'den tekrar Haaland'a, şimdi Tomane time. Tomane time.
I am the king and will not be.
Tomane gol.
No! No!
O kadar inanmıştım ki gol olacağına. Tomane'm niye? Niye ormana vuruyorsun ya? Niye ya? Öbür köşeye yapıştır git. Emindim, emin, emin. Net gol dedim buna ben. Eyvah, eyvah. Hayır hayır, öyle milimetrik pas olmaz. Allah'tan ormana. Oyuncu değişikliği. Oyuncu değişikliği. Hemen hızlıca müdahale ediyoruz. Haaland ölmemiş. Nasıl oluyor bu ya? yetmişinci dakika. Allah Allah. İyi, gayet iyi. Nakamura. Nak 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 Nakamura. Ronaldinho'nun yerine girsin. Ve bitirecek hoca. Son düdük geliyor mu? Geliyor mu? Son düdük. Son düdük ve bir sıfır kazanıyoruz deplasmanda Haaland'ın on altıncı dakikada attığı güzel golle on bir şutumuz var. Biri kaleyi bulmuş. Maçın adamı Haaland oluyor. Ve hemen durumlara bakacağız. Ee, biz kaçıncı sıradayız şu anda? beşinci sıradayız. sekiz dört puan fark var Arsenal'la aramızda. İkinci sırada da Liverpool varmış. Nice. Zaman ileri al diyelim. Sonraki maça git diyelim ve sonraki maç tanıdık bir takım. Crystal Palace. Ve başlama vuruşu. Gençler bu dizilişte biraz oynayalım bakalım da sonra kanatlı dizilişe geçeceğiz. O zaman farklı olur. Bir e, forvet, bir sol açık, bir sağ açık gibi. Tantan Arena'da işte Haaland'lı Tantunispor, Tomaneli Tantan. Bakalım neler yapacaklar. Rakibin bir gözünü korkutalım ya. Rakibin gözünü bir korkutalım ve mücadele başlıyor. Dikkat.
I am the king and will not be.
Ya niye yalayıp gitmek zorunda? Ağlara del, şey, ağlara deldi diyorum. Ağlara değdi o top. Bak. Girseydi var ya, dakika bir gol bir. Nefis olacaktı. İkinci dakika. Haaland. Rakibe korku saldık. Kimmiş? Zaha. Rüzgar'ın oğlu Zaha. Eyvah, bomboş bıraktım orayı. Bomboş bıraktım.
Dondurma. Güzel pas Gedson. Hadi çocuklar, kimmiş? Kimmiş? Yardırdı. Kimmiş yardırdı? Kimmiş? Şimdi verdi pasını Tomanem. O da geriye döndü. Gedson. Gedson. Haaland'a. Haaland'a diyorum ağzımla. Uzun kullandılar ama şimdi orada Ndidi var. Ndidi yaptı ara pasını, nefis pas Tomanem. Tomanem! Hayır! Hayır! FIFA gibi oynadım. <laughs> FIFA gibi oynadım Tomanem. Tomanem senden gol bekliyoruz. Roberto Carlos kimmiş? Şimdi verdi pasını Gedson. Gedson. Gedson.
I am the king and will not be.
Ronaldinho. Yeter artık Ronaldinho, sen de atacaksan at be. Hayır direkt. No!
I am the king and will not be.
Ya bir... <laughs> Hayır ağlayacağım. Arka arkaya. üç saniye içinde iki direk. No! Oh gözüme vurdum. Ya istemiyorum direkler futboldan kaldırılsın please ya. Şu U F L oyununa diyeceğim ki U F L var ya, o U F L gelecek. Bugün de onunla ilgili bir haber gelecekti. Diyeceğim ki ya bir direkt kaldırma modu ekleyin, gözünü seveyim. Gedson. Ya yeter Ronaldinho, yeter. Artık at şunları ulan. Yani bu kadar kötü olamazsın ya. Hocam penaltımı çal. Offside mı? Offside mı? Gördüm şimdi Haaland. Şık pas. Lan. Evet. Gördüm. Gedson senin şutların nasıl? Oy! Gedson!
Tan tan tan, tun tun tun, tantunispor.
Nice!
Tan tan tan, tun tun tun, tantunispor.
Tan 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 tun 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 tantunispor. Hey!
Tan tan tan, tun tun tun,
Nice! Gedson! Hazır mı kafalar? Salla! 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 Salla kafayı salla! İşte bu. Gedson hiç beklenmedik bir anda attı. Beklenmedik bir zamanda attı golünü, bir sıfır Gedson. Hadi bakalım ikinci golü kim atacak? Sürpriz isimler gol atıyorlar. Ronaldinho'dan hala bir şey göremedik. Yani gole en yakın isimlerden bir tanesi Ronaldinho. Ama şu çalımlarını çok güzel yapmıyor mu ya? Tomanem deneme bir iki üç. <laughs> Ya yeter yeter ya. Ya yeter. Ya yeter ya. Yeter ya. elli metreden vuruyorum direkt. beş metreden vuruyorum direkt. Orta sahadan vuruyorum direkt. Neymiş bu ya? Bu ne artık? Bu şımarıklık yani bu. Bak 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 bak. Gedson var orada. Kimmiş var orada? Carlos. Hayır hayır. Aktı, aktı adam. Gitti gol. Gol. Tah. Ulan Tah var ya, yemin ediyorum çok iyi stopersin sen. Tomanem. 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 Bir daha Tomanem şimdi. Oy! Neymiş bu adam?
Tan tan tan, tun tun tun, tantunispor. Tan tan tan, tun tun tun, tantunispor.
Patriot, patriot, füze.
Tun tun tun, tantunispor.
Uy, çatala tak tak.
Tantunispor.
Tak tak bak, direkt olacaksa böyle olacak kardeşim.
Tantunispor.
Direkt olacaksa böyle olacak ya. İki direğe birden vurdurup örümcek ağlarını temizleyip tam çatala trak diye koydu. Bak. Bak bak. Pam pam. Of. Of. Hemen. Hemen. Bir bakalım nasıl golmüş. Bir de şuradan bakalım. Yardır bakayım Tomanem. Tomane gidiyor. Tomane gidiyor. Tomanem oradan bir vuruyor. Bom bom. Oy. Bir dakika. Dur. Geri al. Geri al. Onu izlemek istiyorum. Onu görmek istiyorum. Görmek. Bam bam bam. Tamam. Gayet güzel. Aferin Tomaneciğim, sen süpersin ya. Sen adamsın. iki sıfır oluyor Tomane'den. Füze. İki çatala birden. Ya bu kaçıncı direk? İki buradan say. Üç de oradan say. Beşinci direk. Öyle sayarsak yani. Eze. Ez. Hayır. Hayır. Kimmiş? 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 Uf. Hayır. Hocam topa. Hocam topa. Hocam topa. Hocam topa. Bana yapılıyor faul. Faul bana faul. Ha banaymış zaten. <laughs> Ya öyle tırsıyorum ki artık. Öyle saçma kararlara alıştım ki yani. Kaleye vurma. Kaleye vurma. Kaleye vurma. Kaleye vurma. Oy! Tah! Hocam bitir hocam. Çal şu düdüğünü, soyunma odasında mı unuttun? Tepin oğlum işte bu. iki sıfır. Nice. iki sıfır alıyoruz. İşte istatistikler, maçın adamı Tomane. Nice. Bakalım neler olmuş. Şu anda dördüncü sıradayız. Aa! Liverpool, aa, Arsenal yenilmiş. Mağlubiyeti var Arsenal'ın. Liverpool'un yok, Everton'un yok. Everton'a bak. Sürpriz at gibi. Biz de geliyoruz, dördüncü sıradayız ama iki, seninle benim aramda küçücük bir fark var.
Şampiyonlar Ligi Real Sociedad bir sonraki maç. Güzel para yani. Şartları kabul et dedim. Ve ne dedi en dedi. Her şey için teşekkür ediyoruz. Cansın, iyi ki varsın be. En dedi. Bir dakika dur. Bir dakika. Evet tamam. En dedi. Kabul et diyoruz ve alkışlar arasında en dedi. otuz iki milyon maaş bütçemiz var. Nice, çok güzel oldu. beş yüz yirmi yedi milyonda transfer bütçemiz var. Yok mu çift? <laughs> Bütün on biri Tomane yapmam yok mu? Bütün on biri. Dur öylesine gönderdim. Başka var mı diye bakacağım. Zaman ileri al, ileri al diyoruz. Sonraki maça git diyoruz ve Şampiyonlar Ligi gruplardaki ikinci maçımız rakip Real Sociedad. Hemen formaları değiştirelim. Rakip siyah giysin. Biz beyaz giyelim. Beyaz giyme söz olur. Siyah giyme. Aşağı bakan var mı? Yok. Ronaldinho sen çık kardeşim, Nakamura ile başlıyoruz. Ay! Aşağı bakan yok. Yukarı bakmadım bile. Eyvahlar. Hemen rakibi bir korkutalım. Hemen rakibi korkutalım ve başladık. Kimmiş? Gedson. Haaland. Tomanem'den aldılar. Tomanem'le Haaland'ım aşağı bakıyor. Bu iyi değil ama yapacak bir şeyim yok. Forvetim yok. Ben transfer dönemini nasıl forvetsiz geçirdim ya? Ben ne düşündüm ki yani? Acaba tekli forvet olurum diye mi düşündüm? Hani çünkü kanatsız oynuyorum şu anda. Eder Militao. Çok iyi. Eder. Hemen ilk golü atalım mı? Geçer mi? Geçmez ya. Tam pas yoluna adam koyuyorlar. Tam pas yoluna. Ne oldu orada? Merino. Manchu. Hakimi. Pablo alırsın. Nakamura aldım onu. Aa ama yeter. Ama gol atacaksın değil mi? Biliyorum. Gol atacak belli yani. elli tane adamla dokundum. Top adamların önünde kalıyor, rakiplerin önünde ya. Bak Hasan Mustan nasıl kızdı. Böyle saçmalık olur mu? elli kere dokundum ya. elli kere dokundum. Habire kendi önünde kalıyor. Şuna bak. Burada alamadık zaten topu. Bu ne? Üflemiyorum neyi falan ya. Puh. Mahal yok yani, ihtimal yok ya. Gedson şimdi gör. Yok. Vallahi tam son maç, ben oynamak istemiyorum daha. Aa, bu paslar ne kadar kötü. Neden bu kadar kötü oluyor paslar? Düzgün atıyorum ya. Hadi Nakamura. Peki. Dakikalar otuz iki. Kılımı kıpırdatamıyorum aga. Bir şey, herhangi bir şey. Herhangi bir şey oğlum. Bir şey yapın ne olur. Evet. Hayır. <laughs> kırk yılın başı topla buluşacağım. Gençler yüzde otuz üç topla oynama oranım var. Sıfır şutum var. Ya imkanı yok bunun. Hiçbir oyuncudan top kapamıyoruz. İmkan yok. Bak. üç kişiyim orada. üç kişi. Lan. <laughs> Yemin ediyorum ya, oyunlara geldik ya, oyunlara geldik. Eşeksin Costa. Lan geldin kırk yaşına ya. Bize mi patladın ya? Bize mi patladın? Ya inanılır gibi değil. Hiçbir topu alamıyorum. Bakın dört kişi etrafındayım adamın. dört kişi. iki sıfır. I don't believe. Nasıl vuruyordum ki? Vallahi hatırlamıyorum ya. Eyvah. Bana direkt demeyin. Bir direk sesi duydum. <laughs> Bana direkt demeyin ne olur. Aa, arka direkmiş. Arka direkmiş. Ulan Carlos be. Ulan Carlos olsun, tamam, sıkma canını. Geliyor. Bir atarsam gelecek. Bir atarsam gelecek. elli üçüncü dakika. Hocam bitir hocam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Grup maçları en dedi. Kalecinin üzerine vurdu. Bitir hocam. Hocam bitir please. Oynamak istemiyorum bu maçı ben. Oynamak istemiyorum ya. Allah'ıma şükürler olsun bitti ya. Yemin ediyorum var ya, o kadar rahatladım ki şu anda. Şuna bakın ya. yüzde kırk toplu oynama oranı. Maçın adamı saçma sapan birisi. Bakalım durum neymiş? Ee, biz şu anda üç puanla üçüncü sıradayız. Averajımız eksi bir. İyi değil, iyi değil. Mbappe de başarısız. Tomane de başarısız. Bu bir şaka mı ya? Tomane'ye biz deli para teklif etmedik mi? Werner gel oğlum. Bir dakika. Werner doksan iki milyon altmış beş beş on iki milyon maaş. Gel oğlum. Gel Werner'im be. Hoş geldin Werner. Bize gelmek isteyen gelir. Bak paramız bol. Timo Werner geliyor, hoş geliyor. Ee, tamam. Devamı ne zaman? Bir sonraki videoda. Sizleri çok çok seviyorum. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşturur kalpleri kalp kalbe karşı, işte bu. Sevgiyle kalın.